Selam, yine ben direkt konuya gireceğim. Hani benim dün attığım linçlere cevap veriyorum videosu bazı kişileri kudurtmuş yine. Bana Kübra sevgili olak diyen bir lavuk vardı. Ya o ve sözde kaliteli takipçileri.
Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la, drink, swalla la la, swalla la la. Shimmy, shimmy, yeah, shimmy, yeah, shimmy, yeah. Drink, swalla la la.
Neyse konu dağıldı, yani çocuk daha tanımıyor gelmiş. Bana Kübra sevgili olalım diyor, büyük ihtimalle yapacaktı ya, yani bence beyni olan biri. Bu videoyu ironi amaçla koyduğumu bilir. Yorumları göstereceğim. Zaten onun kitlesi nokta kendisinden böyle yorumlar gelir. Kendisinin de olduğu gibi kitlesinin de beyninden sıkıntı var. Benim yorumlarımı kopyalayıp yazınca ben rezil olmuyorum nokta utanmıyorum. Eğer bu video aynı bana yapılsaydı adam gibi yorum yapardım veya cevap videosu yapardım ya da gülüp geçerdim. Asıl senin kitleni kudurtan şey ne yani? İyi ki de benim böyle rezil bir kitlem yok Allah'a şükür. İsteyen ağlasın, isteyen kudursun, siz böyle yaptıkça ben daha fazla cevap ve eleştiri videosu yapacağım. Ve benlik sorun yok, ne kadar kıt beyinli insanlar bulduysan. Hepsi senin takipçin, hepsi değil. Yani ben sizi anlamıyorum, zaten yaptığın gönderilere de etiketlememişsin. Nedenini çok merak ediyorum, yazarsan mutlu olurum ve gerçekten teşekkürler. Sayenizde hala etkileşim alıyorum. Niye bilmiyorum, en çok bu kız yorum yapmışı. Kardeşim sana girip çıkan ne, ortada seni ilgilendiren bir şey yok nokta. Ben sizin o çok sevdiğiniz ama beyni var mı şüpheli olan lavuğa kötü bir şey demedim ve artık benim bu saatten sonra hakaret etmeye hakkım var. O met beyninden sıkıntılı olan lavuğa bir şey demedim. Sadece neden dedi bunun için koydum ve bu sizi ilgilendirmez. Neyse video bu kadardı. İsteyen cevap eleştiri videosu çekebilir, isteyen açabilir, umurumda değilsiniz siz dediğim ve koyduğum o video ile dalga geçin, ironisine koyduğumu herkes biliyor. O yüzden çok kasmayın. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videonun sonlarında bazı idollerin fotoğrafları vereceğim. İsteyen alabilir.
Y no te voy a negar. Mientras vas bailando, el remix sonando, tú con tu pasito nos sigues deleitando.